Herkese merhabalar. Yurt dışı, yani yurt dışında alınan engelli kimlik kartları, engelli raporu Türkiye'de geçer mi? Türkiye'de alınan kimlik kartı, engelli kimlik kartı, engelli raporu yurt dışında geçer mi? Evet, yurt dışında yaşayan Türk vatandaşı, mavi kartı olanlar yaşadığı ülke makamlarınca düzenlenen Engelli Sağlık Kurulu raporu ile engelli kimlik kartı alabilir mi? Yani yurt dışında düzenlenen engelli raporu ile Türkiye'de engelli kimlik kartı da alınabilir mi? Şimdi bunların hepsine cevap vereceğiz. Yabancı ülkede yaşayan Türk vatandaşlarımızın yaşadığı ülke makamlarınca verilmiş olan engelli sağlık kurulu raporu Türkiye'de geçerli değildir arkadaşlar. Yani Türkiye'de de düzenlenmiş engelli sağlık kurulu raporları yurt dışında geçerli değildir arkadaşlar. Şu faydası olur. Yani yurt dışından aldığınız engelli raporu, sağlık tedavi belgelerini Türkiye'de engelli raporu alırken gireceğiniz heyet doktorlarına, muayene için gireceğiniz doktorlara bunu belge olarak hastalığınızı gösteren bir kanıt olarak gösterebilirsiniz. Tabii bu hekim doktorun takdiri dahilindedir. Aynı şekilde Türkiye'de de alınan yani engelli raporu ya da sağlık kurulu raporlarını yurt dışındaki hekim doktorlarınıza engelli raporu alırken orada ek bir kaynak olarak gösterebilirsiniz. Engelli kimlik kartı olmak üzere mevzuat gereği yetkili hastanelere müracaat ederek yeniden engellilik sağlık kurulu raporu almaları gerekmektedir. Evet saygıdeğer arkadaşlar, yani Türkiye'de engelli kimlik kartı, engelli raporu almak isteyenler Türkiye'de yani yurt dışında geçerli olmadığı gibi yurt dışında hangi ülkeye giderlerse gitsinler orada yeniden heyete giriyorlar engelli raporu almak için ve yeniden engelli kimlik kartı başvurusunda bulunuyorlar. Aynı durum yurt dışında da yurt dışından Türkiye'ye gelenler için de, yani Türkiye'ye geldiklerinde yeniden sıfırdan engelli raporu almak için Türk yetkili devlet hastanelerine başvurarak engelli raporu alıyorlar. Akabinde engelli kimlik kartı için de Türkiye'de yeniden başvuruda bulunuyorlar arkadaşlar.
Yurt dışı, yurt içi bu konuyla ilgili bir dipnot olarak da şunu söyleyeyim. Genelde emeklilikle ilgili de çok sorular soruluyor bu konuyla ilgili. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye geldiklerinde önce kendi konsolosluklarından bilgi alarak hareket etsinler arkadaşlar. Yani önce kendi konsolosluklarından hareket ederek hareket etsinler. Sonrasında Türkiye'deki yetkili makamlara başvursunlar. Bu emeklilikte, engelli emeklilikte geçerli olan bir bilgi arkadaşlar. Yani konsolosluğa başvurduktan sonra konsolosluktan yani konsolosluğa yazılı olarak başvuru yaptığınızda akabinde o başvurunuzun neticesinde o belgeyle, konsolosluktan gelen size yazılı belgeyle Türkiye SGK kurumuna direkt başvuruda bulunarak sağlıklı bir bilgi alabilirsiniz arkadaşlar.